Ha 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 ha! Fakiri kaçırdım. Şimdi tüm şehri yerle bir edeceğim. Hayır hayır, böyle bir şey yapamazsın. Böyle bir şey yapmana izin vermeyeceğim. Ha ha ha! Fakir, hayatın boyunca artık bu hapishanede kalacaksın. Ben de senin kılığına gireceğim ve herkesi kandıracağım. Ha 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 ha.
Az sonra.
Şimdi böyle bir fakirin kılığına dönüşeyim. Hoppala, dönüştüm. Artık herkesi kandırabilirim. <laughs> Oo Recep abi, ne yapıyorsun ya, nasılsın? <laughs> Yine kilo almışsın. Ula fakir, sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Oraya gelirsen var ya kodumu oturturum ha. Recep abi ya her gün kilo alıyorsun ya. Bütün marketteki yiyecekleri sen mi yiyorsun? Ya fakir, benim kilomla dalga geçme ha. Vallahi vurdum oturturum. Ya Recep abi, Recep abi artık seni bu şehirden istemiyoruz. Artık gitmen lazım. Çünkü sen bütün şehri yiyeceksin. <laughs> Bak hala dalga geçiyor ya fakir. Oraya gelirsen var ya ilk önce seni yerim ha. Yürü git buradan, yürü git dükkanın önünden. Aa beyler biraz sakin olun ya. Ne oluyor Recep, ne oluyor fakir, ne oldu? Ya Kerem komiserim bana şişkosun diyor, bana git bu şehirden diyor. Vallahi elimde kalacak, alın şu fakiri. <laughs> Ya değil misin ya Recep, incecik misin sanki, doksan altmış doksan mısın? Kilolusun işte. Yakında bizi de yiyeceksin sen. Git bu şehirden. Bak fakir, ayıp oluyor ama Recep'in hakkında böyle konuşmana izin vermem. Vallahi seni hapse atarım ha. Ya Kerem komiser sen kimsin ya, beni hapse atıyorsun? Bu şehrin başkanı benim ya. Vallahi yollarım ikiniz de bu şehirden. Yürüyün gidin. Allah Allah, öyle mi fakir? Ulan bu şehrin başkanı ol diye ben sana oy attım be. Bu şehrin amiri benim. Vallahi atarım seni hapse. Ya Kerem komiser zaten beş tane polis var. Amir olsan ne olur ya? Yok ben komiserim, yok bilmem ne. Şaka mı yapıyorsun ya? Vallahi ikiniz de kovarım. Bak fakir, benim asabımı bozma. Vallahi çıkartırım silahı, iki mermiyle hastaneye yollarım seni ha. Hastanede gözünü açarsın. Ya Kerem komiser biraz sakin ol. Fakirin kafasına güneş geçmiş galiba. Baksana salak salak konuşuyor ya. Vallahi güneşi bilmem ama şimdi kafasına iki tane kurşun geçecek. Fakir vallahi saçını başını yolarım senin. Yürü git buradan. Bak Kerem komiser sen artık çok olmaya başladın ha. Vallahi polis falan demem, yollarım seni bu şehirden. Ya Kerem komiser, fakir kavga etmeyin ya. Siz çok eski arkadaşsınız ya. Hadi gidin bakalım, hadi gidin dağılın. Ulan fakir sen Recep'e dua et. Yoksa var ya iki tane kurşun atmıştım şimdi. Allah Allah, öyle mi? Sen nasıl Recep'e dua et? Vallahi ayağımın altına almıştım, yollamıştım bu şehirden seni. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Heh, zengin, Kerem komiser hadi gidin bakalım evlerinize. Hadi gidin, hadi gidin. Bye. Oo, zenginle Baldi de buradaymış ya. Zengin, Baldi niye boş boş geziyorsunuz ya? Bütün gün boş boş geziyorsunuz vallahi. Fakir, Baldi ile işimiz var ya. Sana ne oluyor? Hayırdır? Fakir bey, Fakir bey ben bu şehrin öğretmeniyim ya. Benim birazdan dersim var. Siz ne biçim konuşuyorsunuz ya? Siz nasıl konuşacağımı size mi soracağım ya? İkiniz de çok çirkinsiniz. Niye yürüyorsunuz yolda? Ne? Zengin biz mi çirkiniz? Ulan sen ilk önce kendine bak ya. Çirkin. Aa Fakir Bey ayıp oluyor ya. Bu şehrin başkanı olarak size hiç yakıştıramadım. Zengin Baldi var ya ikinizi de bu şehirden yollarım ha. Benim sinirimi bozmayın, hemen özür dileyin benden. Ya Fakir Bey tersinden mi kalktınız acaba ya? Niye millete bulaşıyorsunuz? Aynen fakir, tersinden mi kalktın ya? Bugün salak salak konuşmaya başladım fakir. Vallahi alırım ayağımın altına. Allah Allah, öyle mi? Demek tersimden konuşuyorum. O zaman al altına da görelim hadi. Bak fakir, adamın asabını bozma. Vallahi ağzını burnunu kırarım seni. Ya Zengin Bey, Fakir Bey lütfen kavga etmeyin ya. Baksanıza Zengin Bey, bugün tersinden kalkmış fakir. Boş ver ya, aldırma. Aynen aynen Baldi, bununla uğraşmaya gelmez ya. Şimdi vallahi ağzını burnunu kıracağım. Hadi gidelim Baldi. Hadi gidelim Zengin Bey ya. Hadi gidelim ya. Boş ver, uğraşma ya bu fakirle ya. Boş ver ya. Ha, korktunuz kaçıyorsunuz değil mi? Tabii kaçarsınız. Hadi yürüyün gidin. Bak fakir var ya, senin ağzını burnunu kırarım. Yürü git. Tamam zengin, seninle de görüşeceğiz sonra ya. <laughs> Tamam fakir, hadi git, adamın asabını bozma ya. Hadi Baldi gidelim. Miray aşkım, akşam ne yemek yaptın?
Vallahi fakir hiçbir şey yapamadım ya. Seni bekledim. Markete gitmemiz lazım. Evde hiçbir şey yok.
Ne, evde bir şey yok mu? Bende de hiç para kalmadı ya. Akşam ne yiyeceğiz?
Ya baba baba okuldan çanta istediler. Bana çanta almamız lazım.
Ya fakir nasıl paran yok ya? Akşam ne yiyeceğiz? Yemek yememiz lazım akşam. Markete gitmemiz lazım.
Arda evladım, ne çantası ya? Niye okuldan çanta istediler ya? Miray merak etme, akşam yiyecek bir şeyler buluruz evde ya.
Ya fakir evde hiçbir şey yok. Anlamıyor musun sen ya? Markete gitmemiz lazım. Nasıl bir şeyler bulacağız?
Miray aşkım, bende de para yok ya, ne yapacağız?
Ya baba baba bana da çanta almamız lazım ama.
Ya fakir evde hiçbir şey yok. Önce markete gitmemiz lazım.
Tamam tamam, siz merak etmeyin, ben zengin abiden borç isteyip geliyorum, bekleyin burada.
Zengin aşkım ya bu altınları, elmasları nereye koyacağıma şaşırdım. Evin her yeri altın elmas oldu, artık sığmıyor eve. Koy bir yere bunları.
Ya aşkım nereye koyacağım ya, kalsın orada, elleme.
Ya baba baba bana elli bin dolar yetmiyor harçlık olarak okulda. Benim harçlığımı iki yüz bin dolar yapar mısın?
Ya oğlum elli bin dolar harçlık alıyorsun, hala benden daha çok para istiyorsun ya. Tamam iki yüz bin dolar yapayım senin günlük harçlığını.
Oley baba oley, bir de bana son model motor alır mısın?
Tamam tamam oğlum, merak etme, alırız motoru da ya, merak etme, bizde para çok. <laughs>
Aşkım bana da bir araba alır mısın, son model yarış arabası?
Ya Barbie, sen istediğin araba olsun ya. En hızlı yarış arabasını alırım sana, merak etme. Aa dur, kapı çaldı. Aa fakir hoş geldin ya. Ne oldu ya, bir şey mi oldu? Hayırdır? Zengin abi nasıl diyeceğim bilemiyorum. Ya bana birazcık borç para verebilir misin? Ne fakir, borç para mı? Ya sen benden nasıl böyle bir şey istersin ya? Yok bende de yok. Hadi git hadi git. Aa şey zengin abi, evde yiyecek hiçbir şey kalmamış. Markete gitmemiz lazım. Çocuğa da okul çantası almam lazım ya. Ya zengin abi, Evde yiyecek hiçbir şey kalmamış. Çocuğa da okul çantası almam lazım. Ben sana bir hafta sonra öderim borcumu. Birazcık borç versen. Pis fakir ya. Gelmiş benden bir de para istiyor. Git nereden bulursan bul. Git çalış. Zengin abi ödeyeceğim borcumu ya. Birazcık borç versen ne olur? Ya fakir defol git evimden. Yok sana borç para falan. Vay be zengin abi. Sen de böyle yapıyorsun ha. Delikanlı abiymişsin ya. Tamam, bir daha benimle konuşma. Bir daha da benim yüzümü görme, tamam mı? Fakir yürü git kapının önünden. Bir de benden borç istiyor. Git nereden bulursan bul. Defol git kapının önünden. Defol. Sen görürsün zengin abi. Bir gün çok zengin olacağım. Sen görürsün. Oo, çocuklar da buradaymış ya. Ne yapıyorsunuz bakalım çocuklar?
İyiyiz Fakir abi, okuldan çıktık, eve gidiyoruz, oyun oynayacağız.
Vay, okuldan çıktınız ha. Ulan okula da gidiyorsunuz ama hiçbir şey öğrenememişsiniz ya. <laughs>
Ya Fakir abi ne biçim konuşuyorsun sen ya? Biz okulda çok şey öğrendik. Aynen baba, ben çarpım tablosunu ezberledim artık. <laughs> Oo oğlum Arda da buradaymış ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ulan bir çarpım tablosunu ezberleyememiştin ya. Hala bilmiyorsun değil mi? Ya babacım bilmez olur muyum ya? Biliyorum tabii, hepsini ezberledim. Ya Arda çok komiksin ya. Baksana hepsini ezberledim ne? Ulan iki kere ikiyi soruyorum hala bilemiyorsun. Ya sen karıştırmasana, iki kere ikiyi tabii ki de biliyorum ha. Şey iki kere iki beş eder. Ya Arda hala bilemiyorsun ya. Öğrettik ya, iki kere iki dört yapıyor.
Ay benim salak oğlum ya. Bir iki kere iki öğrenemedi ya. Hepiniz çok salaksınız biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Ya Fakir abi sen ne biçim konuşuyorsun ya? Hepimiz salaksın falan. Ulan biz daha birinci sınıfa gidiyoruz. Aynen Fakir abi ya, biz daha birinci sınıfa gidiyoruz. Daha öğreneceğiz. Ya baba niye benimle dalga geçiyorsun? <laughs> Arda sen de bir iki kere iki öğrenemedin ya. Artık öğren, iki kere iki dört, dört beş değil. Bebek asker ben hep topluyorum ya. Çarpmayı bilmiyorum o yüzden. Oğlum iki kere iki toplasan da dört eder, çarpsan da dört eder. Ulan nasıl bilmiyorsun ya? Aa öyle mi? Tamam tamam artık öğrendim.
Ulan salak oğlum benim. Bir iki kere ikiyi bile öğrenemiyorsun. Ulan seni var ya bu yaz sanayiye yollayacağım, sanayiye.
Ya Fakir abi biraz sakin ol ya. Çocuk daha birinci sınıfa geliyor. Öğreneceğiz elbet. Aynen Fakir abi daha öğreniyor ya, öğreniyor. Ya merak etme, biz çalıştırırız onları ama sen çok kötü konuşuyorsun çocukla. Ya Fakir abi merak etme ya. Benim matematiğim çok iyi. Ben ona özel özel ders anlatırım, çalıştırırım ya. Verme sanayiye. <laughs> Baba baba beni sanayiye verme lütfen ya, lütfen. Ya Arda sen salak mısın nesin ya? Daha çarpım tablosunu bile öğrenemedin. Vallahi alacağım seni okuldan. Ya Fakir abi Arda'ya salak falan deme, arkadaşımız o bizim arkadaşımız. Aynen Fakir abi ya, niye Arda'ya salak diyorsun şimdi? Tamam biraz salak Olabilir ama. Ya bebek asker, ne diyorsun sen ya? Sensin salak. Fakir abi, Fakir abi ya, Arda'ya çok kötü konuşuyorsun ama sen ya, çok ayıp.
Ya sus sen, dilenci çocuk musun nesin? Hadi git evinize hadi. Hadi ben de gidiyorum, bay bay. Ya arkadaşlar arkadaşlar ben salak mıyım ya? Bir çarpım tablosunu ezberleyemedim. Arkadaşlar lütfen yorumlara salaksam salak yazın. <laughs> Ya Arda niye kendine salak diyorsun ya? Sen çok akıllısın. Boş ver Fakir abiye. Bak gitti o da. Aynen Arda ya. Fakir abi çok değişmiş. Baksana hiç böyle konuşmazdı. Arkadaşlar Fakir abiye ne oldu? Lütfen yorumlarda yazın. Arkadaşlar arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün Fakir abiye değişik değişik şeyler olmuş. Lütfen bize yardımcı olun. Fakir abiye ne oldu? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videonun altına yorum yazın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.